Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak katıldığı bir televizyon programında gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Artan terör olayları ile ilgili sebepleri maddeler halinde sıralayan Saadet lideri çözümün adresinin de Türkiye Büyük Millet Meclisi olduğunu belirtti. Profesör Doktor Mustafa Kamalak seçim ittifakı ile ilgili de şehit kanlarını durdurmakta görev düşerse biz varız dedi.
Sürecin bu noktaya geleceğini biz süreç başlatıldığı zaman net olarak ifade etmiştik. İlk hedef olarak içerideki unsurlar dışarı gitsin deniyordu. Ama tersi yapıldı. Dışarıdaki terör unsurlarının elebaşıları Habur kapısından hatırlayacaksınız, aziz milletimiz hatırlayacaklar, alay ve ala ile resmi törenlerle karşılandı. Yüce e, Türk hakimleri, Türk mahkemeleri onların ayağına gönderildi. İkinci olarak dağdaki silahlı unsurlar şehir merkezlerine indirildi. Üçüncü olarak içerideki şehirlerdeki e, K C K yapılanması diye bilinen örgütlenme daha bir genişletildi. Türkiye'nin seksen bir iline, dokuz yüz yetmiş bir ilçesine yayıldı. Bunlara ilave olarak dördüncü yanlışlık, askerin, bağışlayın ama işin gerçeği budur, balyoz denildi, Ergenekon olayları denildi, burnu sürtüldü. Dikkat edin, siz askerin burnunu sürtüyorsunuz. Endişe ederiz ki yarın orduya komuta edecek kumandan bulamazsınız, subay bulamazsınız, Güneydoğu gider elden dedik. E, olaylar seçimlerden sonra, yani e, yeni e, yedi Haziran seçimlerinden sonra patlak vermiş değil. Olayların başlangıcı barajlardaki birikimi ta çözüm süreciyle başladı. Görüldü ki Saadet Partisi'nin dediği noktaya geliniyor. Güneydoğu gidiyor elden. Güneydoğu gidiyor elden. Biz bunu üç sene önce söylemiştik. Gerçekten devletin ruhu çekildi orada. Düşünün. Bu, bu beşinci yanlışlıktı. Devletin ruhu çekildi. Emniyet pasifize edildi. Düşünün. altı sekiz Ekim olaylarını düşünün. Ee, bir el işaretiyle bir el işaretiyle on binler sokağa dökülüyordu. Devlet yoktu. Eğer asker sokağa çıkmamış olsaydı belki çok daha vahim sonuçlarla karşılaşacaktık. Çözüm yeri her şeyden önce bir, Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yani başka bir ifadeyle çözüm yeri Oslo değil, Kandil değil, efendim şurası burası değil. Çözüm yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Ancak şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisinde bulunan beş yüz elli milletvekilinden hiçbirisi çözüm paketinin içerisinde ne olduğunu bilmiyor. Deneyebilirsiniz. Gidip başbakana da sorabilirsin. Biz sorduk. Yüksek sesle sorduk. Cumhurbaşkanına, başbakana, Bakanlar Kurulu üyelerine seslendik. Paketinizin içinde ne var? Siz çözüm süreci derken Güneydoğu'ya özellik mi vermek istiyorsunuz? Yoksa orada bağımsız bir devlet kurulmasını mı amaçlıyorsunuz? Nedir paketiniz içindeki dedik, cevap alamadık. İkinci olarak bu alanda bir araştırma komisyonu kurulmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir devlet vatandaşını, vatandaşlarının haklı, haklarını ihlal edemez.
Anladım.
Vatandaşların hak, haklarını ihlal eden bir hukuk devleti, hukuk devleti olamaz. Ve sorulmalı, şunu soruyorum. Arkadaş sen ne istiyorsun? Tamam mı? Muhatabımız bu anlamda, bu anlamda H D P mecliste olduğu için önemli bir fırsattır.
Hı hı.
Ne istiyorsun arkadaş? Tamam mı? Eğer, eğer e, Türkiye'nin hukuku açısından, uluslararası anlaşmalar yönünden talepleri haklı ise amenna.
Anladım.
Yok efendim ben bunu değil de Türkiye'yi bölmek istiyorum diyorsa bunu da açık konuşalım. Buna da Saadet Partisi olarak biz müsaade edemeyiz. Türkiye gerçekten kritik bir dönemden geçiyor. Bu kritik dönemde e, şehit kanlarını durdurmakta, annelerin gözyaşını silmekte, yanan ateşi söndürmekte bir katkımız olacaksa ki olacağına inanıyoruz. Bu münasebetle de diyoruz ki bu ortamda bize bir görev düşüyorsa biz varız arkadaş. Saadet Partisi'nin birkaç milletvekili e, efendim e, meclise girsin, birkaç arkadaşımız millet e, milletvekili maaşı alsın gibi kati surette bir endişemiz yoktur. E, Saadet kadrolarının mevki makam gibi bir açlığı da yoktur. Biz e, geriye değil, ileriye bakan bir kadroyuz biz. İleriye bakan bir kadroyuz. Amacımız kavga çıkarmak değil, yaraları sarmaktır. Şöyle diyelim, ev yanarken Allah korusun siz yangını söndürmeye gelen insanlarla kavga mı edersiniz? El ele vermek durumundasınız. Yanan ülke bizim ülkemiz. Akan kan bizim kanımızdır. Henüz ömrünün baharında şehit düşen o gençler Bizim çocuklarımızdır. Bu ülkenin evlatlarıdır. Biz şuna inanıyoruz. yetmiş sekiz milyon bu ülkenin evlatlarıdır. Sağcısıyla, solcusuyla, Alevisiyle, Sünnisiyle, Lazıyla, Çerkesiyle, C H P'siyle, M H P'siyle, A K P'siyle, H D P'siyle hepimiz bu ülkenin varlıklarıyız. Gelinen nokta yazık ki diğer alanlarda olduğu gibi bizi teyit etti. Keşke biz yanılmış olsaydık. Bakın biz Mısır konusunda uyardık. Efendim Libya konusunda uyardık. Suriye konusunda uyardık. Efendim Irak konusunda uyardık. Balyoz konusunda uyardık. Ergenekon konusunda uyardık. Süreç konusunda uyardık. Yazık ki bunların tamamında Saadet Partisi olarak Biz haklı çıktık.
Anladım.
Keşke bütününde biz yanılmış olsaydık. Bizim burada, burada yapmak istediğimiz falanı eleştirmek, filanı yermek değil. Biz yaraları sarmak için göreve talibiz. Cumhuriyet döneminin en en başarılı seçim ittifakını yaptık. bin dokuz yüz doksan bir yılında hatırlayacaksınız, belki en azından hatırlayacaklar. Başta o zamanki efendim Milli Görüş'ün tek temsilcisi olan e, Refah Partisi olmak üzere diğer iki kardeş partiyle e, İslahatçı Demokrasi Partisi ve şu anki e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, bir bakıma isim babası olan Milliyetçi Çalışma Partisi ile bin dokuz yüz doksan birde de ittifak yaptık.